Rehberlik servisine hoş geldiniz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda beşinci sınıflar birinci dönem birinci yazılı soruları Kur'an-ı Kerim dersi için hazırlanmış en yeni en son yazılı soruları. Öncelikle kanalımıza abone olup videolarımızı, beğenilerinizi ve yorumlarınızı yazarsanız tabii ki bizi mutlu edeceksiniz. Öncelikle şunu belirtelim arkadaşlar. Buradaki Arapça harflerin e, yazısı yazdığım kalemle hepsini doğru yazamayabilirim ama altına okunuşlarını yazacağım için siz o harfleri bulup kendiniz e, yazabilir ya da öğrenebilirsiniz. Tam doğru yazamayabilirim çünkü kalemimiz çok hassas değil. Önce bir e, bulmacamız var. Bulmacayla başlayalım arkadaşlar. Kur'an'da yer alan ibret verici olaylara ne denirdi arkadaşlar? Kur'an'daki ibret verici olayları kıssa mıydı? Evet. Kıssa deniyordu. Evet, kıssa. İki. Kur'an-ı Kerim'in yüz on dört bölümünden her birine verilen ad, Kur'an'ın bölümlerine ne isim verilirdi arkadaşlar? Ayet mi, sure mi, e, hadis mi? Ne deniyordu bunlara? Siz bunları zaten bileceğinizi varsayarak hızlıca yazıyorum. Biz bunlara ne diyoruz? Sure diyoruz sevgili gençler. Evet, yüz on dört sureden meydana geliyor. üç. Kur'an-ı Kerim hangi dilde indirilmiştir? Tabii ki bunu da çok kolay bilirsiniz. Hangi dilde indirilmiştir ve bütün insanlığa indirilmiştir? Arapça elbette ki sevgili gençler. Evet, Arapça. dört. Hazreti Adem'in eşinin adı neydi arkadaşlar? Evet, ne anamız diyorduk Hazreti Adem'in? Havva anamız diyorduk değil mi sevgili gençler? Havva. Havva annemiz Hazreti Adem'in eşidir. Son sorumuz Allah'ın emriyle gemi yapan peygamber, evet kavmi helak olmuştur kendisinden dalga geçtikleri için Allah ona bir gemi yapmasını emretmiştir ve her canlıdan ikişer tane yani birer çift almasını emretmişti. Neydi bu, kimdi? Hazreti Nuh peygamberdi sevgili gençler. Evet, kolaylıkla açtığınızı düşünüyorum bu soruları. Gerçekten e, çok zorlanacağınız sorular değil ama kesinlikle karşınıza çıkacaktır. Bunu belirteyim. Dikkat ediniz. Burada ne varmış bakalım? Doğru yanlış sorular mı? Hmm, bulmacayı anahtar. Hayır. O A bölümü sorusu alta yazılmış. Yukarıdaki cümlelerin boşuna, evet, doğru yanlış sorularına geldi sıra arkadaşlar. Şükür yalnızca dil ile yapılan bir teşekkür. Aa, şükrü sadece dil ile mi yaparız arkadaşlar? Hayır, kalbimizle. Önemli olan kalple yapılandır. Allah'a ibadetler kalple yapılanları elbette ki çok daha makbuldür. Dilimiz her şeyi söyler ama önemli olan kalbimizin söylemesi. O yanlış. İki.
Şeytan çok hileci, yalancı, inatçı, nankör bir varlıktır. Elbet kesinlikle doğru arkadaşlar. Şeytanı tanımlamış tam. Hazreti Salih'in mucizesi kayadan, kayanın içinde bir dişi deve çıkarılması. Evet, Hazreti Salih'e oradakiler bir mucize gerçekleştirmesini isterler ve bir deve çıkarmasını isterler. Hazreti Salih de bu mucizeyi gerçekleştirir. Doğru. İyilikleri insanlar ne güzel yapıyor desinler diye de yapabiliriz. İyilikler sadece insanlar bizlere ne diye, ne güzel yapıyor diye mi yaparız, yoksa Allah için mi yaparız? Güzel davranışlar, güzel huylarımız, ahlaklı davranışlarımız insanlar ne güzel yapıyor diye değil, Allah için yapılır. Her güzel davranış bir ibadettir çünkü arkadaşlar. Biz buna yanlış diyoruz. Son doğru yanlış sorumuz. Hazreti Adem'in oğlu Kabil, kardeşi Habil'i öldürerek yeryüzündeki ilk cinayeti işlemiştir diyor. Doğru mu? Kesinlikle doğru arkadaşlar. İkizini vermek istememiştir. Çünkü ikizi, ikiz kız kardeşi daha güzeldir. Habil'e vermek istemez ve bu yüzden cinayet işler. Buna da doğru diyoruz. Evet. Doğru yanlış sorularımız da bitti. Geçelim. Burada ne varmış? Karşılaştırma, hangi kelime hangi anlama geliyor? Yukarıdaki kutucuklara verilen kelimelerin doğrusu ile eşleştiriniz diyor arkadaşlar. Hamd kelimesi hangi anlama gelir? Övünme arkadaşlar. Allah'ı övme, övünme anlamına gelir. Hamd kelimesi şeylerin merhametli olması, davranışta Allah bizimle olduğunu bilmemiz. Allah'ı övmek. Evet, burası hamd bir. Biri buraya yazdık. İki. İhlas. İhlas kelimesi, pardon şükürmüş, İhlas üçüncüymüş. Şükür, Allah'ın bize verdiği her türlü nimet için teşekkür etmektir değil mi? İkiyi buraya yazıyoruz. İki. İhlas, samimi olmak arkadaşlar. Samimi olmak neredeymiş bakalım. Nerede? Samimi içten davranmak. Bakalım. Her şey davranışta bizimle olduğunu, şey merhametli, nimet etmek. Evet şu. Üç. Dört. Rahmet. Rahmetin anlamı nedir sevgili arkadaşlar? Merhamet etmek. Merhametli olmak. İşte burada. Dört. Bir sonraki kavim, millet ve toplum anlamına gelir tabii ki. Beş. Şuraya yapalım. Evet, sonraki soru türümüz, yanlışımız varsa Yorum kısmına yapabilirsiniz hatalarımız varsa. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, tamamen yapmışız. Yukarıdaki kutucuklara verilen kelimelerin doğruları ile eşleştiriniz. Yaptık. Kendisinden sonraki harflerle bitişmeyen harfleri yandaki kutucuklara, a, bitişmeyen harfleri istiyor arkadaşlar. Arapça alfabesindeki bitişmeyen harfler elif, dal, zel, ra, zen, vav gibi, z, vav gibi bitişmeyen kelimelerdir. Şimdi bunu kalemimizle yazacağız ama tabii ki çok e, güzel yazamayacağımız için altına yazacağım bir de anlamlarını. Evet, önce elif. Elif'i yazabiliriz, çok sıkı. Aa, Elif zaten yazılmış. Elif zaten yazılmış arkadaşlar. Elif zaten yazılmış. İkinci ne yazalım? Şuraya dal yazalım. Dal. Ay, evet, dediğimiz gibi sıkıntı yaşatıyor kalemimiz bize. Şöyle yapabiliriz sadece. Evet, sıkıntı yaşatıyor. Yazamıyoruz. Ya şöyle kalsın. Yalnız şurada bir işaret oldu. İşareti silelim. Sıkıntı olmasın. Gitti o da. Şöyle yapalım. Şurayı, evet. Bu neydi arkadaşlar? Dal. Altına da yazalım mı? Dal, elif. Üçüncüye ne yazalım? Zel yazalım arkadaşlar. Zel. Zel'i şuraya yazalım. Aslında J'ye benziyor. Zel. Zel'den sonra Ra yazalım. A, Ra'yı o içine yazdık yanlışlıkla. Özür diliyorum. Özür diliyorum gençler. Yanlış yere yazdık. Evet. Ra. Güzel olmuyor dediğim gibi ama altına yazdığım için siz bunu yapabilirsiniz. Zel'i yazmıştık. Dalı yazdık. Elif'i yazdık. Ne kaldı? Ha, Z ve Vav. Z ve Vav'ı yazalım. Z şuraya Z diyelim arkadaşlar. Z'yi de yazarken sanki sıkıntı yaşayacağız gibi. Şöyle mümkün olduğu kadar. Evet, dediğim gibi sıkıntıyı hemen yaşattı. Bu tür harflerde sıkıntı yaşatıyor. Evet. Noktalarımızı da koyalım. Evet, sıkıntılı. Çok güzel olmadı ama elimizde geldiği kadar yaptık. Vav'da sıra. Vav. Vav'da çok sıkıntı yaşamayız herhalde. Ay, onda da yaşadık sıkıntımızı. Bu tür kavislerde sıkıntı yaşıyoruz. Olmuyor. Tersten mi yazalım? Evet, tersten daha iyi oldu. Daha iyi benzedi. Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar bitişmeyen harfleri yazdık. Şimdi ne istiyor? İnce sesli harflerden beş tane yazınız diyor. Zaten burada ne yazılmış arkadaşlar? B zaten yazılmış. Bu B. Yazalım. İnce. Elif de incedir arkadaşlar. Elif de yazarım.
Elif'ten sonra T'yi yazalım. Kolay yazabileceğimiz, e, yazabileceklerimizi yazalım. İnce harflerden T. Çünkü kalemimiz yoksa bize sıkıntı çıkarıyor. T çok benzemiyor olabilir ama dal ve zel. Dal, bunlar da kolay arkadaşlar. Dal diyelim şuraya. Dal nasıldı? Evet, şu şekilde. Zel dala benzer, üstünde nokta var. Biraz daha kavis olması lazım içeriye. Tam benzemedi ama siz bulup yaparsınız. Zel altına isimlerini, okunuşlarını yazalım. E, yeter. Bir de lam. Lam daha kolay yazabiliriz arkadaşlar. Lam'ı daha kolay yazarız. Kalemimiz izin verecektir lama. Evet. Bunları da yazdık. Sırada ne var? Kalın sesli harfler. A yine var. <coughs> Kalın sesli harflerden yazmamız isteniyor. Burada zaten bir tanesi verilmiş. Bu nedir arkadaşlar? H. H zaten verilmiş. Şimdi kolay yazabileceğimiz çok fazla harf yok burada. Zorlanacağız ama ne yapalım? Mecburen yazacağız. H'dan sonra T yazalım. Yine kolaylıkla yazabileceğimiz yine en kolaylardan biri T'dir arkadaşlar. Biraz B'ye benzediği için biraz daha kolay yazabiliriz. Evet. T'dan sonra Z yine çok fazla benziyor T'ya. Z'yi da yazalım. Üstünde sadece bir nokta olacak bunun da. Şu şekilde. Şurada bir noktası olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın, dediğim gibi çok güzel olmuyor. Bu kalemle zor oluyor. Ama altında okunuşlarını yazıyoruz. Ve şimdi hangisini yazalım? Kolay yazabileceğimiz gayn'i yazalım. Gayn. Evet. Yazabilecek miyiz bu kalem ile? Biraz daha yukarıya kavisli olması lazım buranın. Neyse, bu kadar yapabildik. Üstünde noktamız olacak şurada gayn. Gayn'dan sonra hmm, kaf. Kaf da kolay yazılabilir sanırım. G'ye benzer aslında. Biraz daha kavislik olur. Kuyruğu yukarıya doğru. Üstünde noktalarını da koyarsak. Bu neydi arkadaşlar? Kaf. Kaf. Son olarak neyi yazabiliriz? H zaten yazılmıştı. Dat yok. Sat daha kolay yazılır. Sat dada göre daha kolay yazılır. Çünkü noktasız. Şöyle yapabilir isek şuradan.
Biraz benzettik ama kalemimiz yine bu kavislilerden sıkıntı çıkarıyor. Çünkü biliyoruz en başta da söyledik, çok benzemedi ama arkadaşlar sat, diğeri de neydi? Dat idi kalın harflerden. Zaten sekiz tane kar, e, kalın harf var. Bazen kalın bazen ince olan harfler de var. Evet, bunu da yaptık. Zor bir soruydu. Benim için zordu. Sizin için zor değil biliyorum arkadaşlar. Yazılışı gerçekten sıkıntı benim için. Bu tür şeylerde sıkıntı yaşayabiliyoruz bu kalemle. Geçelim sonraki sorular. Test sorularıymış. Test sorularını sanırım biraz daha kolay yapabiliriz. Çoktan seçmeli soruları cevaplandırınız diyor. Hemen cevaplandıralım sevgili gençler. Kur'an-ı Kerim'in gönderiliş amacı Sad suresi yirmi dokuz ayette şu şekilde açıklanır. Sana bu mübarek kitabı ayetlerini düşünsünler ve evet aklını kullansınlar, öğüt alsınlar diye bildirdik. Sadece bu ayete göre aşağıdakilerden hangisi çıkartılamaz? Kur'an'ın mübarek bir kitap olduğu çıkartılır arkadaşlar. Kur'an İnsanların düşünmesini gerektiren bir kitaptır. Evet. Öğüt alınması gereken bir kitap. Evet. Son ilahi kitaptır. Ha, evet, son ilahi kitaptır. Ama bu parçadan son ilahi kitap olduğunu çıkaramıyoruz arkadaşlar. O halde doğru cevap D. Son ilahi kitaptır. Ama bu parçadan çıkaramayız, bu ayetten bunu çıkaramıyoruz. Çünkü bize onu soruyor. Ayetten hangilerini çıkartabiliriz diyor. Hangisini çıkaramayız? D seçeneği çıkmaz. İki aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'in özelliklerinden biri değildir? Son ilahi kitaptır. Evet, işte burada doğru. Kur'an okunması ibadettir. Kesinlikle Kur'an sadece Araplara göndermiştir. Hayır, tüm insanlara arkadaşlar. Tüm insanlığa yollanmıştır. Kur'an Allah'ın kelamıdır. Evet, Allah kelamıdır. Doğru cevap C. Yanlış bir bilgidir bu. Geçelim üçüncü sorumuza. Kalbinde Kur'an'dan bir şey bulamayan kimse nokta nokta gibi hadiste boş bırakılan yere hangi seçenek gelmelidir? Tabii ki harap bir eve benzetilir. Kalbinde Kur'an'dan bir ayet bulunmayan kimseyi harap bir eve, kimsenin kalbini harap bir eve benzetir. Doğru cevap o halde B'dir. Burada çoğu kişi kuru ağaca düşebilir, dikenli yola düşebilir ama doğru cevap harap evdir sevgili gençler. dört. Kur'an-ı Kerim'in evrensel olması ne demektir? Evrensellik tüm insanlığa, tüm aleme ait olması demektir arkadaşlar. Bakalım. Son ilahi kitap? Hayır. Allah'ın sözü olması? Hayır. Peygamberimize indirilmiş olması? Hayır. Evet, işte bütün insanlara gönderilmiş olması evrenselliği ifade eder. Beşinci sorumuz, yukarıdaki bazı özellikleri verilen varlık aşağıdakilerden hangisi? Varlığı tanımamızı isteniyor. Burada bakalım hangi varlıktan söz ediyor? Kıyamete kadar insanlığın düşmanıdır. Aa, bu şeytandır. Kibirli varlıktır. Evet, şeytan kibirlidir. Hazreti Adem'in cennetten yeryüzüne inmesine neden olmuştur. Evet, şeytan. Tamamen üç özellik şeytana aittir. Doğru cevap A seçeneği olacak sevgili gençler.
altı. Kur'an kaç yılında, hangi ayda, hangi gecede indirildi? altı yüz on yılında, Ramazan ayında, Kadir gecesinde olacak cevap. altı yüz on evet Şaban, hayır, Miraç hayır, altı yüz yirmi iki hayır, altı yüz yetmiş bir hayır, altı yüz on Ramazan Kadir gecesi. Doğru cevabımız D seçeneği olacak sevgili gençler. Yedinci soru, Kur'an-ı Kerim'i anlayarak okumak insana ne kazandırır? İnsana hayatta yaşayacağı her şeyi kazandırır. Öyle bir seçenek arayacağız. Allah'ın emir ve yasaklarını daha iyi anlar. Evet, bu doğru. Cennete götüren davranışları öğretir. E, bu da doğru. Kıssaları anlayarak geçmişten ders. Evet, ders çıkarmamızı. E, bu da doğru. O halde hepsi doğru cevap da zaten hepsiyi de vermiş. Öğretmenimiz doğru cevap hepsi olacak sevgili gençler. Sekizinci soruya bakalım. Bizden ne istiyor bakalım. Sekizinci soru. Yukarıda bazı bilgileri verilen peygamber kimdir bakalım? Kavmi putperest bir topluluktu. Kavmi ona inanmadı, alay etmeye baş. Aa, yukarıda buna benzer bir soru çözmüştük. Hani gemi yaptırılmasını, her canlıdan bir çift almasını emrediyor diye Allah. Sanırım cevabımız bu olacak. Allah'ın kendisine bildirdiği şekilde bir gemi, evet işte gemi inşaat etti. Onu inkar edenler tufanla, evet tufanla helak edildi. Hazreti Nuh nerede? D seçeneğinde Hazreti Nuh olarak karşımıza çıkıyor sekizinci sorunun cevabı. dokuz. Kur'an kıssalarında temel amacı hangi seçenekte yanlış? Aa, yanlış diyor. Kıssalar hangi seçenekte yanlış verilmiştir? Temel amacı. Kıssaların temel amacı nedir? Ders çıkarmaktır arkadaşlar. Olayları kendimize örnek almak. Ee, önceki yaşayan peygamberlerin yaşamlarını kendimize örnek edinmektir. Amacı budur. Bakalım. Ders çıkarmam, çıkarmamızı ister. Evet, doğru. Ne diyor sorumuz? Hangi seçenek? Abi seçenek yanlış. Üçü doğru. Evet, bir doğru. Önceki peygamberlerin ya da milletlerin hayatlarında örnekler verir. Doğru. İyi olanları kendimize örnek almamızı ister. E, evet, bu da doğru. Örnek almamızı, tarihi olayları bizlere anlatır. Ee, temel amacı tarihi olayları anlatmak değil arkadaşlar. İbret alınacak şeyleri, olayları anlatır. Burada da doğru cevap o halde D seçeneği olacak. on bir A burada A, Arapça harfler verilmiş. Bakalım ne diyor? Aşağı hangisi? Peltek harflerden değildir. Biliyorsunuz üç tane peltek harf vardır arkadaşlar. üç peltek harf vardır. Bunlar S, Z e, harfleri üç tane ve Z harfidir. S hangisidir? S var. Evet, bu S, Z nerede? Ve Z.
Z harfi. Bu harf ise bir peltek harf değildir. Çünkü ince bir harf olan şin harfidir arkadaşlar. O halde doğru cevabımız ince diyelim. İnce harf olan şindir. Şir diye yazılmış sanki şin olacak. Doğru cevap C seçeneği sevgili gençler. Kur'an okumanın en doğru şekli aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım hangisiymiş en e, doğrusu arkadaşlar? Tabii ki anlamak ve hayatımıza orada öğrendiklerimizi uygulamaktır en doğru şekli. Bakalım. Ramazan'da mutlaka hatim inmek. Ya evet ama en doğru şekli bu değildir. Tecvid kurallarıyla evet güzel okumak, kurallı okumak doğru ama tabii ki en doğru şekli bu mudur? Bakalım. Anlayacak şekilde okuyup hayat, evet anlayarak oku ve hayatına uygula. Güzel bir sesle okumak tabii ki güzel bir sesle ama tabii ki temel amaç bu değil. Evet, Kur'an nedir? Bize yol göstericidir arkadaşlar. Allah'ın e, söyledikleri emir ve yasaklarını kendimize rehber edinmemizi emreder. Anlaya, anlayınız ve hayatınızda uygulayınız temel amaç olacak. Doğru cevap C. on iki aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Yanlışı bulmamız isteniyor. Yine bakalım. Mutlaka huzurlu hayat sürmemiz için Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlamaya önem vermeliyiz. Evet bu doğru, yanlış değil. Kur'an-ı Kerim sadece mübarek gün ve gecelerde oku. Aa, sadece mübarek gün ve gecelerde mi? Soru işareti. Namaz kılarken okumak için Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerini öğren, sureleri öğrenmeliyiz. Tabii ki bu doğru. Kur'an okumak insana huzur verir ve rahatlatır. Doğru. Evet, soru işareti nereye koyduk? B seçeneği. Sadece mübarek gün ve gecelerde değil, her zaman okunmalıdır Kur'an-ı Kerim. on üç. Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i nedir? Öğrenen ve öğretendir. Öğrenen ve öğrenen ve öğreten. Öğretendir. Yukarıdaki hadiste boşluklara hangisi gelmelidir? Öğrenen ve öğreten nerede? B seçeneğinde verilmiş. Öğrenen ve öğreten. Bunlar okulu mezun olana kadar, on ikinci sınıfı bitirene kadar bu sorular hepsi karşınıza çıkacak. Lütfen bunları iyi inleyin ve öğrenin arkadaşlar. altıda da yedide de sekizde on bir, on iki her yerde karşınıza çıkacak. on dört. Allah'ın mucize olarak gönderdiği deveyi kestiği için helak edilen kavme gönderilen peygamber. Evet, deve hela, kesildiği için helak edilen kavmi soruyor burada arkadaşlar. Hangi peygamberdir diyor. Bu hangi peygamberin kavmidir? Tabii ki biz burada ne diyeceğiz? Hazreti Salih'tir. Kendisine gönderilen deve kavmi tarafında, evet, gönderildiği, kestiği de helak edilen, evet, Kavme gönderilen peygamber kimdir? Hazreti Salih. Doğru cevap C. A'dan sonra C konmuş. A, B, C şeklinde gitmiş. Hata yapmayalım. Evet, C seçeneği Hazreti Salih. Son sorumuz arkadaşlar. Son soruyu cevaplamadan sizden ricamız kanalımıza abone olun. Bize destek olmak için sevgili gençler. Ki beşinci sınıflara ait bütün yazılı sorularını buradan size paylaşacağız. Tabii ki hazırlanan son yazılı sorularını her zaman paylaşacağız. En günceli paylaşacağız ki yazılıda bunlar karşınıza çıkacağı için sizler de yüz alın. Son soru. Kur'an-ı Kerim'in bizim hayatımızın hangi yönüne hitap ettiği aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Kitap, e, Kur'an-ı Kerim hayatımızın hangi yönüne hitap eder arkadaşlar? Ahlak, inanç, ibadet yoksa tüm hayatımıza mı? İbadet evet, inanç evet, ahlak evet, dürüstlük, doğruluk evet. Yani nedir? Tüm hayatımıza, tüm hayatımıza arkadaşlar etki eder ve hitap eder. Doğru cevap A seçeneği. Evet, sınav burada son buldu. Bir sonraki sınavda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın sevgili gençler. Başarıyla ve bizimle kalın.